Hasan Sabbah nasıl öldü? Hasan Sabbah gerçekte nasıl öldü? Hasan Sabbah'ı kim öldürmüştür? Hasan Sabbah ne zaman öldü? Soruları Uyanış Büyük Selçuklu dizisi hayranları tarafından merak ediliyor. Uyanış Büyük Selçuklu'da Selçuklu Devleti'nin ezeli düşmanı Batınilerin lideri Hasan Sabbah olduğu ortaya çıkmasından sonra Sulan Melikşah, Hasan Sabbah'ı bir uçurumun kenarında ablukaya aldı. Batınilerin lideri Sabbah ise yakalanmamak için uçurumdan atıyla birlikte atladı. Peki tarihte Hasan Sabbah nasıl öldü? Ele geçirdiği Alamut Kalesi'nde Haşhaşilerin eğitimini veren Hasan Sabbah, tarihin ilk suikastçilerini yetiştirmesiyle bilinir. Hasan Sabbah, Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında büyük rolü olan kişilerden birisiydi. Hasan Sabbah'ın kurduğu yapı günümüzde FETÖ'ye benzerlik gösteriyordu. Peki Hasan Sabbah nasıl öldü? Hasan Sabbah veya tam adıyla Hasan bin Ali bin Muhammad bin Cafer bin El Hüseyin bin Muhammed bin El Sabbah el Himyari bin elli yılında doğdu ve on iki Haziran bin yüz yirmi dört tarihinde öldü. Mayıs bin yüz yirmi dörtte hastalanıp yatağa düşen Hasan Sabbah, ölümünün yaklaştığını düşünerek halefi olması için Lemeser Kalesi komutanı Kia Buzrag Ummid'i seçti. Ebu Ali'yi sağına oturttu ve kendisini misyonerlik faaliyetlerinin başına getirdi. Kasranlı Adem'in oğlu Hasan'ı sağına ve ordularının komutanı Kia Ebu Cafer'i de önüne oturttu ve onlara imamın gelip devletin başına geçeceği güne dek Kia Buzrag Ummid'in liderliğinde uyum içinde çalışmalarını salık verdi ve yirmi üç Mayıs bin yüz yirmi dört Cuma günü öldü.